Herkese merhaba. Enerjik, süper bir video ile daha sizlerleyiz. Once like Duruk Seyrak, Bera Kosin. Serhat ve Zeynep aşkı başlasın diyenler. Vurgu, hemen beğeni tuşuna bassın. Sayımızı hep birlikte gösterelim. Güller ve Günahlar dizisi son bölümde nefes vererek, gerçekten izleyiciyi bir hayli etkileyen vurgu, kaos dolu sahnelerle gündeme geldi. Kader'in o alevler içinde kaldığı gergin, o nefes kesen anlar, Berra'nın yağmur altında sırılsıklam oluşu ve Serhat'ın yaralanması gibi olaylar düşünceli, herkesin aklında birçok soru işareti bıraktı. Tüm bu sahneler izleyiciyi hem endişelendirdi hem de gelecek bölümler için merakla, büyük bir merak uyandırdı. Bu yüzden, videoya başlamadan önce, eğer bu hikayeyi samimi, benim kadar yakından takip ediyorsanız, gelişmeler devam etsin diyorsanız siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece, hep birlikte bu seriye enerjik, daha da güç katmış oluruz. Öncelikle herkesin en çok merak ettiği o soruyla başlayalım. Peki, fısıltıyla, ölen kimse olacak mı? Net, hayır, hiç kimse ölmeyecek. Bu noktada senaristler bilmiş, büyük bir şok yaratmak yerine gerginliğini yükseltip, karakterlerin o duygusal çatışmalarını derinleştirmeyi tercih ediyor. Ancak vurgu, kızların sonunda gerçeği öğrenmiş olması, dizinin bundan sonraki gidişatını dramatik, tamamen değiştirecek. Hayal'in gerçekleri öğrenmesi, aslında onun için vurgu, büyük bir dönüm noktası olacak. Çünkü kızların üzerindeki o psikolojik baskı, kendilerini sürekli hatalı hissetmeleri ve annelerinin gölgesinde yaşamaları, rahatlayarak artık yavaş yavaş yok olmaya başlayacak. Böylece kızlar, anlayarak annelerinin mükemmel olmadığını, herkes gibi hatalar yapabilen biri olduğunu görüp, umutlu, daha özgür nefes alabilecekler. Bu durum, çocukların gelişimi için vurgu, oldukça iyi bir adım olacak. Kader'in fısıltıyla, kısa süre içerisinde geri dönecek olması ise, bölümün duygusal yükünü dramatik artıracak. Bu dönüş, sadece fiziksel bir dönüş değil, aynı zamanda karakterin o içsel yaralarını da umutlu, iyileştirecek bir süreç olacak. Serhat'ın Zeynep'i tekrar eve getirmek için verdiği o mücadele ise romantik, izleyicinin en çok merak ettiği sahnelerden biri. İkili yeniden eskisi gibi bir araya geldiğinde, aralarındaki o bağın ne kadar güçlü olduğu, vurgu, tüm yaşananlara rağmen birbirlerinden vazgeçemedikleri net, daha net anlaşılacak. Peki dizimizde başka neler olacak? Kader gibi masum bir çocuğun etrafında gelişen bu olaylar, dizinin duygusal tarafını daha da öne çıkararak izleyiciyi her sahnede vurgu, biraz daha bağlayacak. 5. bölümden sonra yayınlanan o fragmanlarla birlikte. 6. Bölümde yaşanabilecek gelişmeler merakla, iyice şekillenmeye başladı. Fragmanlardaki her detay dizinin artık vurgu, yeni bir döneme girdiğinin göstergesi. Çünkü bu bölümde yaşananlar yalnızca birer olay olarak kalmayacak, aynı zamanda dramatik, karakterlerin geleceğini belirleyecek dönüm noktalarına dönüşecek. Bu yüzden 6 bölümün net, dizinin kaderini değiştiren gergin, tansiyonu yüksek bir bölüm olacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Önceki bölümlerde yaşananları hatırlamak gerekirse. 5 Bölümde şok, Berrak'ın o uzun süren komadan uyanması. Tekrar sarsıntı. Serhat, karısının bu ani dönüşüyle şaşkın, hem büyük bir şaşkınlık, hem de öfkeyle, yoğun bir öfke yaşamıştı. Çünkü onun için bu dönüş, fısıltıyla, sadece bir eşin eve dönüşü değil, aynı zamanda geçmişte kapattığını düşündüğü birçok yaranın acıyla yeniden açılması demekti. Ayrıca Zeynep'le yaşadığı ilişki yüzünden evliliği, düşünceli, zaten sallantıdaydı. Berrak'ın uyanışı bu sallantıyı, vurgu, daha da görünür hale getirdi. Zeynep ise kaderi sahiplenme mücadelesinde önemli bir adım atmıştı. Fakat Tülay ve Erkan gibi karakterlerin müdahaleleri can sıkkınlığıyla onun işini daha da zorlaştırmıştı. Özellikle Tülay'ın o manipülatif tavırları ve kaderi kendisine bağlamaya çalışması Zeynep için vurgu, büyük bir engel oluşturdu. Fragmanlardaki o duygusal sahneler ise bu çatışmaların 6. bölümde dramatik, daha da büyüyeceğini gösteriyor. 6. bölümün ana teması, düşünceli, büyük ihtimalle aile bağlarının teste tabi tutulması, herkesin geçmişte yaptığı o hatalarla yüzleşmesi ve bu hataların bedellerini ödemesi üzerine kurulacak. Vurgu, herkes payına düşen bedeli ödesin sloganıyla yayınlanan fragman da bu temayı net, oldukça güçlü bir şekilde vurguluyor. Şimdi, bu unsurları daha derin bir şekilde ele alalım ve tahminlerimizi merakla genişletelim. Serhat'ın Berrak'la boşanma davası açacak olması dizide vurgu, büyük bir kırılma yaratacak. Bu süreçte kızların babalarına karşı çıkması, aile arasındaki o gerilimi gergin, daha da artıracak. Bir tarafta annelerinin dönüşünü sevinçle karşılayan çocuklar, diğer tarafta babalarının Zeynep'e olan bağlılığını gördüklerinde çatışma, içsel bir çatışma yaşayacaklar. Bu da dramatik, duygusal olarak çok yoğun sahnelere yol açacak.
Zeynep'in Kader'i geri alacak olması ise, vurgu, bu bölümün en kritik gelişmelerinden biri olacak. Ancak, endişeli, bu geri dönüş, Tülay'ın tehditleriyle, fısıltıyla, gölgelenebilir. Zeynep güçlü bir karakter olsa da, Tülay'ın o oyunları, can sıkkınlığıyla, onu yine zor duruma sokabilir. Candan'dan gelen o telefon ise, düşünceli, bir iş krizi gibi görünse de, aslında Serhat ve Zeynep'i romantik, yeniden yakınlaştırmak için kullanılacak gibi duruyor. Kader'in o yangın sahnesi ise, dramatik, bölümün en dramatik an olacak. Serhat'ın onu kurtarırken yaralanması. Vurgu, Zeynep'in Serhat'a bakım yapmasına sebep olacak ve bu sahne romantik, romantik bir atmosfer yaratacak. Bu durum, ikilinin ilişkisini umutlu, bir adım daha ileriye taşıyacak. Öte yandan, Berrak'ın intikam için Zeynep'i hedef alması, şüpheci, belki ona bir iftira atması ihtimaller dahilinde. Eğer şok, Erkan'ın sırrı ortaya çıkarsa, Kader'in gerçek babasının dramatik, Erkan olma ihtimali, dizide vurgu, şok etkisi yaratabilir. Tülay'ın manipülasyonlarının sonunda ifşa olması, rahatlayarak ve hatta hapse girmesi ise birçok izleyicinin beklediği bir gelişme olabilir. Dizinin ana mesajı, vurgu, aile bağları üzerine kurulu. Günahlar bedelini öder ama sevgi her şeyi aşar teması. 6. bölüm boyunca net, etkili bir şekilde işlenecek. Dizinin görsel tonlaması da bu temayı destekliyor. Karanlık sahneler gerilimi artırırken, Zeynep ve Kader'in birlikte olduğu o aydınlık sahneler umutlu, izleyiciye umut veriyor. Müzik seçimleri ise duygusal, özellikle o duygusal anlarda sahnenin etkisini, vurgu, güçlü şekilde artırıyor. Oyuncuların performansı, takdirle, yine üst düzey olacak. Murat Yıldırım'ın o öfke dolu ama fısıltıyla kırılgan bakışları, Cemre Baysel'in içten gözyaşları ve küçük oyuncunun o masum ifadesi. Vurgu, bu bölümde unutulmaz sahneler yaratacak. Yan rollerin de bu bölümde ön plana çıkacağı tahmin ediliyor. Kızların Serhat'la yaptığı o konuşmalar dramatik, aile dramını zirveye taşıyacak. Fragmanlardaki merakla Kader'in büyük yüzleşmesi sahnesi ise babasıyla mı yoksa Zeynep'le mi sorusunu gündeme getiriyor. Tahmin, büyük ihtimalle bu yüzleşme babasıyla olacak ve bu durum Serhat'ın içinde biriken o yükü rahatlayarak hafifletecek. Sonuç olarak Vurgu 6, Bölüm. Güller ve Günahlar dizisinin net, en çarpıcı bölümlerinden biri olmaya aday. Entrikalar, ihanetler, aile içi yüzleşmeler ve duygusal sahneler bölüm içinde. Vurgu, dengeli bir şekilde harmanlanacak. İzleyiciler, cumartesi akşamını sabırsızlıkla, sabırsızlıkla bekliyor. Bu analizde fragmanlar ve özetler temel alınarak bir yorumlama yapıldı ve dizinin geleceğinin umutlu, oldukça parlak olduğu görünüyor. Peki sizce? İzleyiciye dönük, Serhat bu süreçte doğru kararlar verebilecek mi? Zeynep, kaderi tamamen kaybetme korkusuyla nasıl bir yol izleyecek? Berk, şüpheci, gerçekten intikam için mi hareket ediyor yoksa içten içe bir pişmanlık mı yaşayacak? Bu soruların cevaplarını, vurgu, birlikte göreceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere. Samimi hoşça kalın.